Evet, Ana Haber izleyicileri, bugün Belek'teyiz. Ee, her yıl e, POYD'un bir toplantısı oluyor. Profesyonel Otel Derneği'nin, Otelci Yöneticileri Derneği'nin daha doğrusu. Ama bu seneki çok farklı ve çok anlamlı. Ee, Sayın Başkan, e, bugünkü hakikaten hem çok e, dokunaklı geldi biraz bize. E, çok farklı bir düşünce ve proje. Her e, ağacın altına emektarlarınızın resimleriyle ve isimlerini koymuşsunuz. E, bu da tabii ki bir parka da bir isim verdiniz. Nasıl gelişti, nasıl oldu?
Parkın gelişimi önce Serik, e, Serik Belediye Başkanı'nın büyük katkıları oldu. E, çok kıymetli Bekir abimizi kaybettiğimizde Bekir abinin adının yaşamasıyla ilgili Serik Belediyesi'ne bir e, müracaatta bulunduk. Sonra bu parkın adı Bekir Akkaş olarak tescillendi. Meclisten geçti. Önce burayı Bekir Akkaş Park olarak aldık. Daha sonra da de, e, şu ana kadar kaybettiğimiz kurucu, kurucu üye, kurucu başkan on yedi on sekiz tane kıymetlimiz vardı, kardeşimiz vardı. Bunların adını yaşatmak adına tekrar e, Serik Belediyesi'nin kapısını çaldık. Serik Belediye Başkanı yine büyük bir olgunlukla e, bize on sekiz tane gördüğünüz o kocaman ağaçları e, armağan etti. Biz de POYD olarak, POYD Yönetim Kurulu olarak geldik. Burada farklı köşelere kaybettiğimiz on sekiz tane değerimizin adına on sekiz tane e, üç dört metre büyüklüğünde zeytin ağaçları diktik. Burayı bir turizm parkı gibi yapıp e, bir de bunun yanına bugün imz-, kitap imza günü koyduk. Hem geçmişimizi unutmadan hem geleceğimize sahip çıkmak anlamında da kitaptan gelecek geliri de üniversitedeki arkadaşlarımıza burs vermeyi planlıyoruz POYD olarak.
Harika. Ama her şeyden önce ağaçlara altına o, emektarlarınızın, kurucularınızın resimlerini ve isimlerini koymanız çok güzel bir proje, düşünce ve ben de ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Nereden aklınıza geldi?
Ya bu tamamen e, yurt dışında edindiğim tecrübe galiba. Çünkü hani şey buraya gelen aileleri biliyorum. Hani insanlar gelip herhangi bir ağacın, ağacın önünde değil de kendilerine ait olan, ait olan ağacın önünde dua etsinler istedik. Çünkü ilk dik-, diktiğimiz ağaç dört taneydi. İlk e, Ağustos'ta diktiğimizde dört taneydi. Sonra biraz süreç aldı dikmemiz. Sonra öğrendik ki herkes kendi ağacının dibine gelip su dökmek istiyor. Sulamak istiyor. Öyle olunca da her ağaca isim vermek istedik. Tamamen tesadüfün belediyenin elinde on sekiz tane ağaç vardı. Bizim on sekiz tane kaybımız vardı. Böyle bir şans ve güzel bir tesadüf oldu. Bu da benim için çok onur verici bir durum oldu.
Çok güzel bir düşünce, ince bir düşünce. Ee, inşallah bundan sonra farklı meslek grupları da bunu yaparlar. En azından e, unutulmazlar ve burada da e, resimleriyle ve isimleriyle anılırlar. Evet, bir de e, turizmden bahsedelim. Geçen yıl Covid'li bir turizm. Bu yıl eh kehren biraz Covid'li bir turizm ama biraz daha iyiydi galiba, değil mi?
Yani her şeye rağmen bu ülkede e, dünya kapanmışken turizm yapmak, yapıyor olmak çok büyük başarıydı iki bin yirmi için söylüyorum. Yani dünya durmuştu, biz durmadık. Bu şehre, bu ülkeye üç buçuk milyon, on beş milyon turist getirme başarısını gösterdik. Şu ana kadar da Eylül sonu itibariyle e, rakamlarımız gayet iyi. Geçen yılın iki katı kadar bir e, plan yapmıştık. Şu an o hedefimize ulaşmak üzereyiz. Çok iyi bir Ekim geçiyor. yirmi iki Eylül'de İngiltere açıldı. Bunun hepsi bir araya geldiğinde de hakikaten e, Böyle bir dönemde güvenli turizm sertifikası, e, aldığımız önlemler, paydaşların birbirine olan etkileşim ve el ele vermesi, kamuyla özel sektörün birleşmesi bize hakikaten e, iyi denebilecek bir sezon yaşattı. İyi de gidiyor. Ben kışında iyi olacağını düşünüyorum.
Devam edecek ki görüyoruz, halen turist var. Belek'te, <laughs> yollarda, Antalya'da da görüyoruz. Ben hani daha önceki yıllara nazaran çok fazla yoktu. İlk zamanlar Covid çok korkuttu. Ama galiba alıştık Covid'le yaşamaya.
Ya Covid'e biz sektör olarak alıştık çünkü hakikaten aldığımız önlemler, bu bahsettiğim güvenli turizm sertifikası en az eviniz kadar hijyenik ve e, güvenli e, ve bütün tesisler, bütün misafirler hakikaten bunu e, hiç bozmadan uyguluyorlar. Bu da çok büyük avantajlar sağladı. Yani sahip olduğumuz güvenli turizm sertifikası, sektörün aşılanması bize çok büyük avantaj sağladı.
Dünyada da zaten otellerimiz bir marka, işletme olarak harika. O yüzden de e, dünyada buraya gelmeye ve gelmeye de devam edecek gibi görünüyor. Peki önümüzdeki yılın e, durumunu nasıl görüyoruz?
Ben çok ümitliyim. E, şu an kapalı bir, bir İsrail şu an zorluyor, karantina zorunluluğu var. İsrail zaten bizim için önemli pazar ama e, ana pazarlarımız hepsi açık. Yani şu an Rusya, Almanya, İngiltere, Avrupa bütün pazarlarımız açık, Orta Doğu. E, iki bin yirmi ikiye ben kapalı hiç pazar kalmayacağını ve evet bir iki bin on dokuzu zorlanacağız ama e, bu seneden çok daha iyi bir iki bin yirmi iki olacak. Çünkü bu sene iki ay İngiltere, özür dilerim Rusya kapalıydı. Çok uzunca bir süre e, İngiltere kapalı. Sene böyle bir durum olmayacağı için ben çok daha fazla turist, çok daha fazla gelir bekliyorum.
Bekliyoruz. Zaten Mart ayı mı e, fuarın oldu?
Ee, şimdi ilk önce İngiltere var, onu bekliyoruz. Online mi olacak, yüz yüze mi olacak, onun haberini bekliyoruz.
Bekliyoruz. İnşallah iyi olacak.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.